Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz ki akademide en iyi para kazanma yollarından birisi yine spell tozu. Birazını sattım, böyle 4 GB param oldu. Şimdi burada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Diğer videolarda hiç söylemedim. Ben buraya böyle 30 yazıyorum. Shift'e basılı tutuyorum. Şöyle kopyalıyorum bunu. Daha sonra sağ tıkla CTRL V, sağ tıkla CTRL V. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi 3300 tane, yani 110 tane deneyeceğiz. Bakalım 110 taneden kaç tane alacağız. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şu an son 4 deneme kaldı. Üzerimde 11 tane spell tozu vardı. İstatistiğin üstünde attı. Normalde %25 oranında veriyordu arkadaşlar. Şöyle ben 11 tanesini hiç şey yapmadan şuraya atayım. 110 tane de 100 tane de 25, 110 tane de 27 tane falan vermiş olması lazım. Arkadaşlar tam istatistik oranında atmış. Yani 110 deneme yaptık. Çeyrek şansla 27 tane almışız. Toplam 38 tane oldu. Şurada fazlalıklar var. Bence gayet güzel. Bu arada monster taşlarını topladım. Bunlarla ilgili şu çift çanta olayı var ya. Çift drop aldıklarımı hesaplayacağım. Kaç tane girdim, kaç tane çift drop aldım, onları hesaplayacağım. Bu arada Narki'de kırılan old takılar gerçekten güzel spell atıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bazıları 2 tane atıyor çünkü. Mutlaka deneyin. Çünkü spell tozu bu oyunda her zaman iş görüyor arkadaşlar. Şöyle ufaktan göstereyim size. Pazarda mesela şu an ne kadar? 39M falan koymuş arkadaşlar. 39M'e satıyorlar.
Bu şekilde arkadaşlar. Şurası direkt kafadan 12 GB falan yapıyor aşağı yukarı. Bence güzel bir rakam. Herkese bol şans arkadaşlar. Umarım siz de değerlendirirsiniz. Bence değerlendirmek lazım. Spell tozu her zaman iş yapıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar merhabalar. Benim gibi oyun oynamaya çok vaktiniz yoksa ve ama yine de oyundan kopmak istemiyorsanız 3 çardan çıkan malzeme bu arkadaşlar. 24 saatlik Opal Sapphire Kristal Farm'ından. Şimdi bunları kıracağım ve spell tozundan gerçekten iyi kar ettim. Bu arada otomatikten gelenler burada. Herhangi bir müdahalede bulunmadım şimdilik. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Şöyle. Şurası. Herhangi bir müdahalede bulunmadım. Kırmadım da. Şimdi önce spell tozu satmaya devam edeceğiz. 11 GB paramız var. Yine bakalım ne elde edeceğiz arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, Crash'ın sonuna geldik. Yaklaşık 7500'er tane spell tozu vardı. Önce orana bakalım. 7500 taneden böyle 30 dediğimiz zaman yaklaşık 250 tane deneme yapmışız. Peki 250 deneme çarpı 0,25 dediğimiz zaman bize 62,5 tane spell tozu vermesi gerekiyor ve bize 65 tane vermiş arkadaşlar. Demek ki oranın üzerinde almışız. Atması gereken oranın üzerinde almışız. Peki en ucuz fiyatı nedir ve bir opal, bir safir, bir kristali Sunris'e sattığımda zaman kaybetmeden ne kadar kazanıyorum? Hemen bunun hesaplamasını yapacağım. Önce spell tozunun fiyatı genelde merdivene doğru en ucuz olur. 27 lira biraz pahalı bence şu an için. 22,5. Direkt 22'den fiyat hesaplaması yapacağız. 22'den hesapladığımız zaman 22 çarpı 65 14 GB gibi bir rakam yapıyor. Peki opal safir kristali hiç hatırlamadığım için birer tanesini şöyle bırakıyorum. 45.000 çarpı 7500 45 çarpı 7500 adet bize 337 milyon para yapıyor. Yani yaklaşık 3,5 GB para yapıyor. Tabii ki de spell tozu kat be kat daha karlı görünüyor arkadaşlar. Nereden baksanız 5 kat daha karlı.
Spell tozunu pazara koyacağız. Satacağız arkadaşlar. Monster Stone videosu çekebilirsem en kısa zamanda çekip yayınlamayı düşünüyorum. Yine sadece bir çanta dolusu Monster'la dönüşümüyle beraber şunları atacağım arkadaşlar. Şöyle uğraşmayacağım. Evet, burayla ne yapabiliriz ona bakacağız arkadaşlar. İnşallah hep birlikte görürüz. Bu arada upgrade videosu gelecek. Burada da 7 tane varmış. Upgrade videosu gelecek arkadaşlar. Bakalım neler yapabiliyoruz. Ne basabileceğiz onu da görmüş olacağız. Şöyle kısaca üzerimizde 8 parçalar var. Takılar var. Hala farm modundayız. Devamı gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere.
California dreaming about you.